Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizlerle Boğa Burcu erkeği ve kadınını çekmek istiyorum. 1-15 ve Eylül arasında sizleri hangi enerjiler bekliyor? Kartlarımızın tavsiyeleri bize nelerdir diye kartlarımızdan faydalanmak istedim. Fakat inanın bu 5. videom, bir türlü videonuzu yükleyemedim. O yüzden tek tek de atabilirim videoyu. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Sabahtan beri uğraşıyorum. Bin bir türlü aksilik oldu. İletişiminizde bir kopukluk var. İletişim sorunu yaşadığınız çok insan olduğu görünüyor. Finansal sıkıntılarınız olduğunu da hissediyorum. Özellikle de Boğa Burcu erkeğinin. Haydi gelin hep beraber kartlarımızı karıştıralım. Kısa bakmak durumundayım sevgili arkadaşlarım. Yani fazla detaya giremiyorum. Çünkü çok aslında uzun bir video. Yarım saate yakın bir video çekecektim ama sizlere bir türlü nasip olmadı. Hatta bir tane takipçim biraz daha uzun yorum yapsanız çok iyi olur demişti Ağustos ayı yorumum için ama inanın yani yapmak istedim fakat bu 5. videom artık akşam oldu yani. Bin bir türlü aksilik meydana geldi. Şimdi bu ilk seçtiğim kartlar Boğa Burcu erkeği için olacak sevgili arkadaşlarım. Sonra Boğa Burcu kadınına geçeceğim. İnşallah telefonumda herhangi bir problem olmaz. Şarjı bitti, elektrikler gitti. Yani bilgisayarımla arasındaki bağlantı koptu ve bir türlü yapamadım sevgili arkadaşlarım. En son bir tane de Osho Zen dönüşüm kartımızdan alacağız sizler için. Her ay yeni bir desteden sizlere kart ekleyeceğim. Bakımlarınız birazcık daha detaylı olsun, birazcık daha fazla bakalım diye. Evet sevgili Boğa Burcu erkeği arkadaşlarım. Ne gelmiş? Arzu gelmiş. Evet. İnanın diğer 4 videoda da böyle cinsel çekiminizin yüksek olacağı bir 15 gün olarak görmüştüm zaten. Aynı geldi. Güzel. Demek ki enerjilerde bir değişiklik yok. Evet sevgili arkadaşlarım, hemen başlıyorum. İş konusunda özellikle de Boğa Burcu erkeklerine 1-15 Eylül arasında bir teklifle karşılaşacaksınız. Yeni bir yere gitmek olabilir, bir iş değiştirmek olabilir veyahut da hiç tahmin etmediğiniz bir arkadaşınızın gelip de size bir iş hakkında yeni bir tavsiye veyahut da bir önerisi olabilir. Gel şu işi yapalım gibilerinden. Fakat sizin şu anda mevcut olduğun, sizde olan işiniz, şu anda çalıştığınız işinize sıkı sıkıya sarılmışsınız. Elinizde bir tek o işiniz varmış gibi görünüyor ve kesinlikle bu işi de bırakmaya niyetli olmadığınızı görüyorum. Çünkü istikrarlı insanlarsınız zaten. Ve eğer ki bunu yaparsanız berekete kavuşacaksınız sevgili arkadaşlarım. Devam edeceksiniz. Yani devam etmeniz sizin için çok daha hayırlı olur. İş konusunda söylüyorum.
Ve gelelim aşk hayatınıza. Şimdi aşk hayatınızda bir rakibiniz olabilir. Sevdiğiniz kadının başka bir erkekle de ilişkisi olabilir veyahut da evli olabilir veyahut da bu kişi ona ilgi gösteriyor. Yani sizin sevdiğiniz kadına ilgi gösteren bir başka erkek daha var. Ama inanın siz daha olumlu görünüyorsunuz o bayan için. Çünkü rakibiniz olan erkek sizinle boy ölçüşebilecek gibi değil. Yani hayata bakış açınız, aşka bakış açınız, bunlarla kesinlikle sizinle boy ölçüşemez. Sizden daha toy enerjilerde bir erkek var rakibiniz karşınızda. Sizin sevdiğiniz kadın ise evlenmiş, boşanmış olabilir veyahut da nişan atmış olabilir. Gayet oturaklı, saygın, toplum tarafından çok sevilen ve sayılan bir kadın. Belki astrolojiye ilgi duyan, böyle parapsikolojiye de ilgi duyan, metafizik olaylara ilgi duyan birisi olabilir. Yaşı biraz sizden de büyük olabilir bu arada. Belki de böyle bir ama çok hanımefendi bir kadın diyebilirim. Bence sizin için doğru birine benziyor bu kişi. Ve bu kişiyle alakalı iki tane sabır kartı gelmiş. Bu Azize kartımız aynı zamanda sabırdır da. Yani sabretmenizi de söyler. Bu kişi de sabretmiş. Çünkü aranıza sürekli üçüncü kişiler giriyor çıkıyor arkadaşlar. Sürekli. Aşk hayatınızda böyle bir durum söz konusu var. Fakat iyileşeceksiniz. Bakın çağların şifacısı gelmiş. Ne kadar güzel. Ve sizi karşınızdaki bayan aslında bir nasıl söylesem olgun bir dişil enerji var karşınızda. Ve sizi bu şekilde seviyor. Sizi merhametle, şefkatle seviyor. Annelik içgüdüsü besliyor aynı zamanda bu kadın. Belki de çocuk sahibi olmak istemiş ama bu yaşa kadar olmamış bir bayanla da bir aşk ilişkisi yaşıyor olabilirsiniz. Ve eğer ki aşk ilişkinizde bir ayrılık yaşadıysanız veyahut da bir kopuş yaşadıysanız güzel bir aşk ilişkisine kavuşuyorsunuz bu kişiyle. Ya da eğer ben bekarım, benim hayatımda kimse yok diyorsanız da mutlaka bu saydığım özelliklerdeki bir bayanla güzel bir aşk ilişkisi yaşayacaksınız ve siz güzel bir aşka kavuşacaksınız sevgili arkadaşlarım. Bakın burada da çünkü arzu kartını verdi. 1 ve 15 Eylül arasında iş konularından ziyade daha ağır basacak olan sizin aşk hayatınız olacak, sizin cinsel hayatınız olacak diyebiliriz. Evet, mümkün olduğu kadar fazla yorum yapmaya çalıştım sevgili arkadaşlarım ve bu 5. videonun da artık <laughs> olmamasından korkuyorum ve sizin yorumunuzu burada bırakıyorum. Eğer ki uyumlandıysanız çok mutlu olurum.
Ve sizinle tekrardan 15 Eylül 30 Eylül arası videomda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın sevgili arkadaşlarım. Ve hemen korkudan resmen <laughs> video gidecek diye, video kesilecek olmayacak diye <laughs> ödüm kopuyor sevgili arkadaşlarım ve hemen Boğa Burcu kadınına geçiyorum. Önce kartlarımı karıştırmam gerekecek. Çok hızlı bir şekilde bunları yapmam lazım. Evet. Sevgili Boğa Burcu kadınları, sizler için 1-15 Eylül bakımımızı gerçekleştiriyoruz şu anda ve 3 tane kart alıyorum sizler için klasik tarot destemden. Ay, evet, çarpmasam da olmaz zaten. Ve 3 tane de enerji kartından alacağım. Bu aralar üzerinizde bir sürü aksilik olabilir sevgili arkadaşlarım. Bir yerlere çarpıyor olabilirsiniz, bir şeyleri deviriyor olabilirsiniz, bir şeyler yapmak isteyip yapamıyor olabilirsiniz, bir şeylere geç kalıyor olabilirsiniz. Bunun enerjisi yemin <laughs> ediyorum bu şeye yansıdı, <laughs> videoya yansıdı yani. Ben bunu bir türlü sabahtan beri yapamadım ama inşallah bu 5. de bunu yayınlayacağım arkadaşlar. Kafaya taktım çünkü. Çok olmaması gereken aksilikler ve çok basit aksilikler yüzünden, yaşanmaması gereken aksilikler yüzünden sizin videonuzu bugün sabahtan beri çekemedim, yükleyemedim. Evet sevgili Boğa Burcu kadını arkadaşlarım, 1 Eylül 15 Eylül arası hangi enerjilerde olacağınız, sizleri nelerin beklediğine bakacağız. Size de meditasyon geldi sevgili arkadaşlarım. Şimdi hayatınızda bakın, Koç, Aslan, Yay burcu erkeğini temsil eden bir şövalyeniz çıktı. Hayatınızda Koç, Aslan, Yay burcu bir erkek sevgiliniz olabilir veyahut da eşiniz olabilir. Bu kişiyle önünüzü göremediğiniz bir devredesiniz. Ne yapacağınızı, ne yapmanız gerektiğinizi bilemiyorsunuz. Maddi manevi bir sürü sorumluluk almış görünüyor. Bu hayatınızdaki Koç, Aslan, Yay burcu erkeği ve aynı zamanda tabii ki siz de onun sayesinde gibi görünüyor. Ve bu kişinin, hayatınızdaki kişinin, ister sevgiliniz olsun ister eşiniz olsun, bu kişinin yapmak istediği bir sürü şey var. Bu yapmak istedikleri şeyin içinde de finansal sıkıntılarını iyileştirmek, finansal sıkıntılarını gidermek için ne yapabilirim düşüncesi yatıyor sevgili arkadaşlarım. Bunlar için bir keşifte bulunmak istiyor kendisi. Ve bu arada siz de ne yapmanız gerektiğini araştırıyorsunuz. Bunun da sebebi finansal sıkıntılar.
Demek ki Koç, Aslan, Yay burcu erkeğinden olan partnerleri olan arkadaşlarımın finansal sıkıntıları olacakmış 1 Eylül 15 Eylül arasında öyle görünüyor. Fakat size iyi gelecek olan şey de meditasyon ve dua etmek, Tanrı'ya yönelmek sevgili güzel Boğa burcu arkadaşlarım. Peki neyi sorabiliriz? Aranızda zaten romantizm ve tutku var partnerinizle. Herhangi bir sorunuz yok aşkla alakalı. Sadece partnerinizin getirdiği bir takım sorunlar var. Partnerinizden kaynaklı finansal sıkıntılar var. Siz de ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. O da ne yapacağını bilemiyor. Nasıl yaparız bu işi, nasıl götürürüz diye çok düşünüyorsunuz ve bir sürü olasılıklar düşünüyorsunuz. Aklınıza bir sürü seçenekler geliyor. Ne yapılmalı, ne edilmeli diye. Peki, tabii ki ben sizi böyle bırakmayacağım. Sizin için en uygun seçenek hangisiymiş finansal sıkıntılarınızla alakalı? Hemen onun için bir tavsiye alıyoruz. Sevgili arkadaşlarım, şöyle bir şey, şu konuda karar kılacaksınız. Ailenizden destek almak konusunda ailenize ufak bir teklifte bulunacaksınız. Aslında bu ufak bir teklif değil fakat siz böyle hafif hafiften söyleyeceksiniz gibi geliyor bana. Ama biraz birisinden de bir soğuk, ya eşinizin ya da sevgilinizin tarafından ya da sizin tarafınızdan birisi soğuk yapacak. Yani hayır yeter artık diyecek ve ben bu işe bir çözüm bulacağım diyecek. Pekala, çok merak ettim nasıl bir çözüm bulacakmış, çözüm bulmak isteyecekmiş. Şöyle bir şey sevgili arkadaşlarım, bu çözümü bulmak için çok çalışacak, çok emek verecek ve uzaktan izleyecek sizi, ne yapacağınızı ya da partnerinizin veya eşinizin istikrarlı bir işe ve çok çalışması gereken bir işe emek vermesi gereken bir durum gösteriyor. Yani işe girmesi ve eğer işi yoksa işe girmesi veyahut da işinde istikrarlı olmasını söyleyerek bu çözümün bulunacağını söyleyecek ve bu kişi sizi uzaktan izleyecek. Ne yapacağınızı böyle oturacak tahtına ve sizi böyle izlemeye alacak. Bakalım ne yapıyorsunuz diye. Peki bu işin sonucu ne olur? Partneriniz veya eşiniz bu maddi sıkıntıdan kurtulmak için bu kararı onaylayacak ve yapacak mı? Şimdi şöyle, eşiniz veya partnerinize hani bu teklif gidecek ya, onunla konuşmayacak sanırım. Aranızda bir iletişim problemi var. Sanki aralarında bir kırgınlık, bir dargınlık olabilir. İki erkek arasında veyahut da bayansa bu karşı taraf, ikisi arasında bir konuşmamazlık var. Sus pus olmuş çünkü iki tarafın da eli kolu bağlı. Aralarında bir sevgi alıp verme dengesi ve sanki birbirlerine birazcık kızmışlar ve kırılmışlar gibi sevgili arkadaşlarım. Yani partnerinize Çözüm bulacak olan kişi sizin tarafınızdan olma ihtimali çok büyük ve sizi seviyor fakat ona karşı bir kalp kırıklığı var. Yani umduğu gibi olmamış gibi. Halbuki sizin partnerinizin veya eşinizin de elinin kolunun bağlı olduğunu zaten burada görüyoruz. Onun da yapabileceği bir şey yokmuş. Pekala. Evliliğinizi veya aşk ilişkinizi bu maddi sıkıntılar etkiler mi, etkileyecek mi? Olası gelecekte bize neler verir bu 1 ve 15 Eylül'de? Aranızı bozmak isteyenler olabilir sevgili arkadaşlarım. Bakın üçüncü kişiler veya da kırıcı sözler de söyleyebilirsiniz. Ama bence birbirinize karşı kırıcı sözler değil de üçüncü kişilerin varlığı daha çok gibi. Çünkü onların da merak ettiği bir konu bu. Acaba ilişkiniz veya evliliğiniz nasıl gidecek diye. Ama hiç merak etmeyin, bakın güneş geldi. Benim açılımlarımda güneş şifadır. Hiç merak etmeyin. Her şey çok güzel olacak. Ve zaten biz bunu 1 ve 15 Eylül arası için bakmıştık sevgili arkadaşlarım. 1 ve 15 Eylül için. O yüzden enerjiler her zaman değişir, dönüşür ve güzele dönüşür. Benim her zaman temennim bu yöndedir. Sizin de açılımınız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videoyu yayınlarım. 15 ve 30 Eylül videosunda görüşmek üzere. Sizleri çok öpüyorum. Kendinizi hiç üzmeyin, sıkmayın. Sizler harikulade kadınlarsınız. Hepinizi öptüm. İyi geceler.